Uzay uçsuz bucaksız ve gizemlerle dolu. İnsanlık olarak bu sonsuz boşluğun sırlarını çözmeye çalışıyoruz. Hem merak uyandırıcı hem de hayranlık verici bir yer. Her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen yeni bir gizem var. Ve bazen bize hiç beklemediğimiz sürprizler yapıyor. Bu sürprizler, evrenin ne kadar dinamik ve değişken olduğunu gösteriyor. Gökbilimciler son zamanlarda inanılmaz bir şey gözlemlediler. Bu gözlem, bilim dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. Süper kütleli bir kara delik, güçlü bir enerji ışını fırlattı. Bu olay, kara deliklerin ne kadar güçlü olabileceğini bir kez daha gözler önüne serdi. Ve tahmin edin ne oldu? Bu enerji ışını tam dünyaya doğru yöneliyor. Bu ışın tam dünyaya doğru yöneliyor. Bu durum, bilim insanlarını hem heyecanlandırdı hem de endişelendirdi. Bu bir bilim kurgu değil. Gerçekten de milyarlarca ışık yılı uzaklıkta gerçekleşen bir olay. Milyarlarca ışık yılı uzakta gerçekleşen gerçek bir olay. Bu olay, evrenin ne kadar büyük ve karmaşık olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bu keşif, bilim dünyasında büyük bir heyecan yarattı. Bilim insanları, bu olayı daha yakından incelemek için çalışmalarını sürdürüyor. Kara deliklerin doğası ve evren üzerindeki etkileri hakkında sorular ortaya çıkarıyor. Bu sorular, bilim insanlarını yeni araştırmalara yönlendiriyor. Bu rastgele bir kozmik olay mı, yoksa daha derin bir anlamı mı var? Bilim insanları bu sorulara cevap aramaya devam ediyor. Kesin olan bir şey var. Bu olay, gezegenimizin ötesinde yatan muazzam güç ve gizemin açık bir hatırlatıcısı. Evrenin derinliklerinde keşfedilmeyi bekleyen daha birçok sır var. Bu olay sadece başlangıç. Kara delikler, evrendeki en büyüleyici nesneler arasında yer alıyor. Bu gizemli varlıklar, bilim insanlarının ve astronomların ilgisini çekmeye devam ediyor. Kara deliklerin doğası ve işleyişi, evrenin en derin sırlarından bazılarını barındırıyor. Uzay zamanın, yerçekiminin o kadar güçlü olduğu bölgelerdir ki, hiçbir şey, hatta ışık bile kaçamaz. Bu inanılmaz çekim gücü, kara deliklerin etrafındaki her şeyi içine çeker ve onları görünmez kılar. Öyle yoğun, öyle kütleli bir yer düşünün ki, uzay zamanın dokusunu bükebiliyor. Kara delikler bu yoğunluk ve kütle ile uzay zamanı adeta bir kumaş gibi eğip büküyor. İşte kara delik kısaca böyle bir şey. Bu devasa kozmik yapılar, evrenin en gizemli ve en güçlü nesnelerinden biridir. Kara delikler, büyük kütleli yıldızların yaşam döngülerinin sonunda çökmesiyle oluşur. Bu çöküş, yıldızın çekirdeğinin kendi üzerine çökmesiyle başlar ve sonunda kara delik oluşur.
Welcome to twenty fifty.
Bu çöküş, tekillik adı verilen sonsuz yoğunlukta bir nokta yaratır. Tekillik, kara deliğin merkezinde bulunur ve evrendeki en yoğun noktalardan biridir.
Tekilliği çevreleyen olay ufku, geri dönüşü olmayan noktadır. Olay ufku, kara deliğin sınırıdır ve bu sınırı geçen hiçbir şey geri dönemez. Olay ufkunu geçen her şey, kara deliğin kütle çekimsel etkisine sonsuza dek hapsolur. Bu noktadan sonra hiçbir bilgi veya madde kara delikten kaçamaz ve sonsuza dek kaybolur. Kara delikler sadece kozmik elektrik süpürgeleri değil. Onlar, evrenin en gizemli ve güçlü nesnelerinden biridir. Kara delikler, kütle çekim kuvvetleriyle her şeyi içine çekerken, aynı zamanda inanılmaz miktarda enerji de yayabilirler. Aynı zamanda muazzam miktarda enerji üretebilen güçlü motorlardır. Bu enerji, kara deliğin çevresindeki maddeyi hızlandırarak yüksek enerjili jetler ve radyasyon yayılmasına neden olur. Madde bir kara deliğe düştüğünde, yığılma diski adı verilen, aşırı ısınmış gazdan oluşan dönen bir disk oluşturur. Bu disk, kara deliğin etrafında dönerken, sürtünme ve çekim kuvvetleri nedeniyle inanılmaz derecede ısınır. Bu disk inanılmaz derecede sıcak hale gelebilir ve elektromanyetik spektrumda yoğun radyasyon yayabilir. Bu radyasyon, kara deliğin çevresindeki uzaya enerji yayılmasına neden olur. Bazen kara deliklerin kutuplarından güçlü enerji jetleri püskürür. Bu jetler, kara deliğin manyetik alanları tarafından yönlendirilir ve hızlandırılır. Genellikle ışık hızına yakın hızlarda hareket eden bu jetlerin, dönen kara delik ve yığılma diski tarafından üretilen yoğun manyetik alanlar tarafından desteklendiği düşünülmektedir. Bu manyetik alanlar, jetlerin yönünü ve hızını belirler. Bu jetler binlerce ışık yılı boyunca uzayabilir ve galaksilerin ve çevrelerindeki uzayın evrimini etkileyebilir. Kara deliklerin bu enerjik aktiviteleri, evrenin dinamik yapısını ve galaksilerin oluşumunu şekillendirmede önemli bir rol oynar. Şimdi, bize doğru gelen o enerji ışınına geri dönelim. Endişelenmeli miyiz? Kısa cevap hayır. Bu olay bilimsel olarak büyüleyici olsa da, dünya için doğrudan bir tehdit oluşturmuyor. Neden? Çünkü milyarlarca yıl önce oldu. Şimdi gözlemlediğimiz şey, o olayın ışığının milyarlarca yıl yol kat ettikten sonra bize ulaşmasıdır. Şimdiye kadar ışını yayan kara delik belki de yok olmuştur bile. Yani içiniz rahat olsun. Bu kozmik olay gezegenimiz için acil bir tehlike oluşturmuyor. Beşinci bölüm, Kozmik Bilgiler, Evrenin Gizemlerini Çözmek. Bir tehdit olmasa da, bu olay yaşadığımız evren hakkında bir bilgi hazinesi sunuyor. Bilim insanları, enerji ışınını ve özelliklerini inceleyerek, süper kütleli kara deliklerin etrafında meydana gelen süreçler hakkında daha fazla bilgi edinebilirler. Bu veriler, kara deliklerin nasıl büyüdüğünü, evrimleştiğini ve çevreleriyle nasıl etkileşimde bulunduğunu anlamamıza yardımcı olabilir.
Ayrıca, süper kütleli kara deliklerin bu kozmik yapıları şekillendirmede önemli bir rol oynadığına inanıldığından, galaksilerin oluşumu ve evrimi hakkında da ışık tutabilir. Altıncı Bölüm. Göklere Bakış. Keşfin arkasındaki teknoloji. Bu keşif, en gelişmiş teknoloji olmadan mümkün olmazdı. Gökbilimciler, bu kozmik olayı gözlemlemek için hem yerde hem de uzayda küresel bir teleskop ağı kullandılar. Gelişmiş görüntüleme ve spektroskopik cihazlarla donatılmış bu teleskoplar, enerji ışınından gelen ışığı farklı dalga boylarında yakaladı. Bu, bilim insanlarının ışının bileşimini, sıcaklığını, hızını ve diğer özelliklerini analiz etmelerine olanak tanıyarak, kökeni ve doğası hakkında önemli ayrıntıları ortaya çıkardı. Yedinci Bölüm, Düşünme Zamanı. Kozmik olayların anlamları. Bu gibi olaylar bize evrenin büyüklüğünü ve harikalığını hatırlatıyor. Kozmos anlayışımıza meydan okuyorlar ve bizi yeni sorular sormaya teşvik ediyorlar. Çok daha büyük bir şeyin sadece küçük bir parçası olduğumuzu fark etmek, alçak gönüllü bir deneyim. Evren sürprizlerle dolu ve kim bilir başka hangi kozmik harikalar keşfedilmeyi bekliyor. Belki de gelecekteki gözlemler, kara delikler, enerji ışınları ve evrenimizin karmaşık işleyişi hakkında daha da fazla şey ortaya çıkaracaktır. Sekizinci Bölüm, Harikalar Evreni, Bilinmeyeni Kucaklamak. Bilinmeyeni kucaklamalıyız, çünkü gerçek anlamda büyüdüğümüz şey, bilgi ve anlayış arayışıdır. Kozmos bizim laboratuvarımızdır ve her yeni keşif bizi sırlarını çözmeye yaklaştırır. Kara deliklerin ve diğer kozmik olayların incelenmesi, sadece çevremizdeki evreni anlamakla ilgili değildir. Aynı zamanda kendimizi, kozmostaki yerimizi ve varlığımızı yöneten temel yasaları anlamakla da ilgilidir. Dokuzuncu Bölüm, Işının Ötesinde, Keşfe Çağrı. Bu enerji ışınının keşfi, daha fazla keşfe bir çağrı, bilim ve teknolojinin sınırlarını zorlamaya bir meydan okumadır. Araştırmaya yatırım yapmaya, yeni araçlar geliştirmeye ve doymak bilmez bir merakla evreni keşfetmeye devam etmeliyiz. Uzay keşfinin geleceği parlak ve yol boyunca yapacağımız keşifler, şüphesiz evren anlayışımızı ve içindeki yerimizi şekillendirecektir. Kozmosun sunduğu harikaları keşfetmeye, öğrenmeye ve hayran kalmaya devam edelim.